Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Legion TD 2 yeni sezon, yeni dereceli maçlarını atıyoruz. 5. maça geldik. Hemen böyle bakalım bizim adam ne seçmiş. Sadece bir kere yaşasın. Riskli bir seçim yaptı ama direkt şöyle kasa ödemesinden başlayalım. Ne gelmiş? Fedakarlık, dev salyangoz, saldırıya geçin.
Welcome to Nova.
Büyük ihtimal dev salyangoz seçeriz buradan. Ona göre oynayalım. Bakalım buradan. Kutsal intikamcıyı garanti alacağız. Carry olarak kullanırız. İki tane APS ile bunu bufflayıp mükemmel bir carry yapmaya çalışabiliriz. Onun yanında bize ikinci bir DPS kaynağı olarak bir de suruhu bulundururuz. Güzel geldi. Tank lazım bize. Şunu garanti alalım tanklasın diye. Onun haricinde güzel gibi. Muhafız da idare eder. Aynen, şu an seçimimiz güzel gibi. Bir yandan da dev salyangozlardan sonra ağır zırh biraz sıkıntıya girecek çünkü fazla vuruyor. Şu an burası iyi gibi. Direkt şöyle koyalım.
Not falter.
Hemen şuradan kralımıza da basalım. Güzel. Salyangoz göndermiş. Lanetli tabutu koysaydık burayı geçirecektik. Hepsi bir can kaçacaktı. Şu an bu kutsal intikamcı bizi 4.
Not falter.
wave'e kadar rahat rahat tutar. Zaten yollama da yaptı. Oyunun erken safhasında olabildiğince işçi basmaya dikkat edin. Çünkü oyunun erken safhasında çok fazla düşman gelmediği için çok zorlanmıyorsunuz. Rakip de çok bir şey yollayamıyor. Oyunun ileriki safhalarında sıkıntı çekiyorsunuz. Evet. Adam birazcık kötü oynuyor gibi. Normalde bir samuray birinci wave'i çok rahat tutuyor.
Their bones will wet my blade.
Neredeyse ikinci wave'i de çok rahat tutacak güçte. Ama direkt buraya bütün parasını yığdı.
Their bones will wet my blade.
Sıkıntı yok, bakalım karşıda durumlar ne. Bir adet kundakçı var. Bu da 3. wave'e kadar çok rahat tutuyor. Yozora da 3'e 4'e kadar tutabiliyor. Bakalım bir tık gözümü korkuttu adam. Kaybedeceğiz gibi ama hayırlısı bakalım. Karşınızda kundakçı varken asla gönderme yapmayın. Çünkü kundakçı çok rahat tutabiliyor. Ya geçirse de salyangozlar geçirmesi hiçbir işimize yaramaz. Dediğim gibi olabildiğince şu an işçi basıyorum.
Banish the wicked.
Ne atmış? İki tane kurbağa yavrusu, bir tane suruhu atmış. Üçüncü wave'de rahat geçecek. Hem suruhu sekiyor hem bunlar az da olsa büyü vuruyorlar. Ve Yozora'nın zaten kendi alana vuran bir pasifi var. Krala basmış. Dördüncü wave için de sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Şuradan bir işçi silelim. 5. wave'de garanti asker koymamız gerekecek. Bir şey yollayabilir miyiz buraya? Şu an düşünmüyorum ama 5. wave'e biriktirip güzel bir saldırı yapabiliriz. Küçük bir biriktirelim. Zaten bakın kırmızı renk direkt gördüğünüz gibi öne geçiyor. Çünkü adama 12 altını yolladı bedavadan. Hemen bakalım. Bir tane daha suruhu koydu. Suruhuları birazcık sıkıntı çıkartabilir. Çünkü sekerek vurdukları için hızlıca öldürmeyi sağlıyor. Ama en önde de bir tane tank olduğu için tank düştüğü an bütün olay biter. Onu dövebilmek için birazcık delici hasar vermemiz lazım. Ya da keşiş alıp Suruhu'nun ve Yozora'nın verdiği alan hasarını heal'dan sıfırlamaya çalışabiliriz. Öyle de yapacağım. Direkt keşişimi koyuyorum. Geri kalan parayla da salyangoz basıp önden fazlalık yapabilirim. Dördüncü wave'i de çok güzel tuttuk. Şimdi bir adet tanka ihtiyacımız var. Şuraya iki tane APS koyacağım. Biri upgrade'li, biri upgrade'siz olacak. Çünkü iki tane aynı stack birikmiyor. Birinin güçlendirilmiş, birinin yükseltilmemiş olması lazım. Böyle böyle koysak buraya da suruhu gelecek. Onun için şöyle bir tank koysak yeterli. Hemen bir yollayalım. Yollarsam da güzel olur ama yollamadı. Sıkıntı yok. Bunu kessek bizim için yeterli. Asıl önemli gold'u boss veriyor. Güzel. Bir tane daha atarsa çok güzel olur. Ultiye yetişmeyecek büyük ihtimal. Yine tam açtığı gibi ölecek. Yok, güzel yetişti. Gördüğünüz gibi dediğim olay oldu. Healer direkt verdiği hasarı sıfırladı gördüğünüz gibi. Yozora ve Suruhu olmasına rağmen hepsinin canı fullendi. Biz de tuttuk güzel bir şekilde. Hemen bir işçi basalım. 61 ise direkt bir tane vahşi atmak istiyorum.
Ya da vahşi atmayacağım. Bir tık da income istiyordum ama geçirdiğimiz için income da geldi. Bunu upgrade diyebiliriz. Ya da bunun yanına bir tane daha tabut koyabiliriz. Bunu yapmam nedeni upgrade'lersem 6 birden buna vuracak ve gizli defans olduğu için fazla hasar yiyecek. Ama bir tane daha koyarsam ikiye bölünecek hasar, onun için direkt bir tane yüklenemeyecekler. 7. wave'de çok fazla vuracak buraya. Aynen. Bu çok güzel oldu. Krala basması bizi rahatlattı bir tık. Bakalım. Gizemli defans için tabut koymuş. Nasıl yapabiliriz? Şu an bizi bir tık sıkıntıya soktu. Su ruhları 7. ve 8. wave'de çok iyiler. Çok sağlamlar. Şöyle bir 200'lük köstebek healer taktiği yaparsak burayı aşırı sıkıntıya sokarız. Alan hasarı veriyor, alan hasarı veriyor, alan hasarı veriyor. Direkt bunların 5'ini de deaktif etmiş oluruz. Konuşurken işçi basmayı unuttuk bir tık. İşçi basmayı unutmayın. Şöyle iki işçi daha basalım. Bir dahaki wave'de de bunu yükseltiriz ya da bunu son seviyeye çıkartırız. 7. ve 8. wave büyü vuracağı için, bunlar da gizemli defans olacağı için çok rahat tutarız burayı ve alan hasarı verdiği için hepsini aynı anda vuracak. Aynen, bunu garanti yükseltmemiz lazım çünkü intikamcımız sağ tarafa gidiyor. Gördüğünüz gibi yollasaydık direkt yok olacaklardı. Aynen, bakın canı bile gitmedi. Onun için 9'da yollama yapacağım. Çünkü 9'da yapmamın nedeni ateş ruhları delici vuruyor. Su ruhu artık neyse. Diğer arkadakiler de gizli ve atik defansa sahip. Burada da gördüğünüz gibi delme hasarından çok fazla hasar yiyorlar. Atiye %20, Yozora'ya %20, Tabut'a da %15 ekstra hasar verip önü yarayacağız hemen. Orada bunu upgrade diyemedik. Yine dikkat etmedim income'a. Buraya su ruhu koyacağım. Ya da bakalım 268. Koymayacağım. Biraz güzel. Yollamadı için çok rahat tutarız burayı. Bu zaten vurunca sağlam bir hasar geçirecek. Bakalım ne koymuş? İdare eder. Muhafız atmış. Şunun ulti açması lazım yoksa patates olacağız. Neyse, bu arada hemen biz bir göndermemizi yapalım. Direkt bir köstebek, bir tane healer yolluyorum. Dediğim gibi bütün buff'ları, debuff'ları sileceğim oradan.
Üstüne ne atabiliriz? Erkenden öldürmesi için bir tane kertenkele atacağım. Bir 40 daha, o 60 geldi. Bir tane de zebani atarız. O da delici vuruyor.
I can't take it.
Şu an bunları upgradelemektense 10. wave'de boss wave olduğu için elimden geldiğince birim koymak istiyorum. Bir tane buraya, bir tane buraya gelecek. Buradaki birimi bufflayacağım için buraya daha çok yöneliyorum. Şunu da bufflayalım. Şu an buraya çok sağlam bir hasar vuracağız. Aa, oradan bir şey vuruyor. Tam buff veren birimime vurmadı. Gördüğünüz gibi su ruhlarının sekmesine rağmen kimsenin canı gitmiyor ve çok sağlam bir saldırı oluyor burada. Bu bir tık sıkıntı çıkartabilir. Ağır zırhlı olduğu için savunma türü.
Yes, my lord.
Hemen birazcık işçi basmayalım. Basmayalım çünkü sıkıntı çıkacak.
Off to work.
Bir 150'ye kadar. Gördüğünüz gibi çok sağlam bir geçitme yaptık. Kaçtı? 12 asker vardı. 2, 4, 5, 6 tanesi hayatta geçti. Burayı da çok rahat bir şekilde geçireceğim. Çünkü heal ve zırh veren birimim hayatta. Güzel bir gold da gelsin buradan. Çok güzel. Hemen bir tane daha healer atacağım arkasına. Boss wave olduğu için. Bir APS atacağım. Bir tane daha muhafız koyacağım. Ya da bunu mu güçlendirsek diyeceğim ama bu wave'de darbe vuracağı için gizemli defansı çok hızlı öldürecek bunları. Onun yerine hasar vermek, bildiğiniz gibi geçit bekçileri, muhafızlar kaos tazısı çağırıyorlar. Ne kadar fazla birim o kadar fazla hasar demek. Medium'umuzu biriktirelim. Güzel bir şey yollamamış. İşime gelir. Büyük ihtimal biriktirip 11'de dev salyangoz veya 12'de dev salyangoz saldırısı yapmayı planlıyor diye düşünüyorum. Umarım keseriz burayı. Direkt muhafızlarıma Kutsal İntikamcıya vurması bir yandan güzel oldu. Zaten ultisini açsa bile burada bir işe yaramayacaktı ultisi. Hemen öldür onu. Çok güzel.
Right away.
250'ye direkt APS'mi upgrade diyeceğim. Gördüğünüz gibi healer sayesinde yine geçirttik. Buradan da çok tatlı bir gold gelecek. Umarım dev salyangozu alır. Kafasına göre bir şey yapmaz.
Bazen böyle kafasına göre fedakarlık saldırıya geçe falan alıyorlar. Oyun takım oyunu, arkadaşınızla birlikte oynamanız gerekiyor. Yani şu yollamayı yapmasa iyi olur. Sorması iyi olabilirdi. Tak 13. 13'te ben benimkini ezebilirim diye düşünüyorum. Şunların ikisini garanti edecek ama Yozlara birazcık sıkıntı atik defansa sahip olduğu için. Ve Zeus'lar da 13. wave'de çok vuruyor. Ama çok az asker birim sayısı olduğu için hızlı bir şekilde stacklenir diye düşünüyorum. Güzel bir saldırı yaptı. Direkt ağır zırhlı taktiğini kullandı. Ve çok sağlam delici hasar vuruyorlar. Büyük ihtimal kaybedeceğiz. Çünkü kırmızı şu an çok fit. Çok sağlam gönderme yapıyor. Kralını da zaten doldurdu. Basamadım. Normalde şunun üstüne tıklayınca profilini görüyor olabilmem lazımdı ama göremedim. Bayağı sağlam hasar yiyeceğiz. Bu bizi çok sıkıntıya sokacak. 15'te bakalım. Rahat bir onlar da 150'ye kadar, 200'e kadar çıkar diye düşünüyorum. Kralımızı neredeyse öldürdü. Aynen dediğim gibi 150'ye kadar çıktılar. 150 gold'umuzu arakladılar direkt. Ne yapabiliriz buraya? Şunların ikisini upgrade edebiliriz şu anlık. Şöyle şöyle yapalım. Bir tane de işçi basalım. Dediğim gibi erken safhada ne kadar işçi basarsak o kadar iyi. 13'te çok sağlam girişmemiz lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Para kazanmamız gerekiyor. Kral zaten öldü. Bu saatten sonra bunlara basmak çok mantıklı değil diye düşünüyorum. Aynen. Full saldırı yapıyorlar. Tutamazsak çok sıkıntı yaşayacağız. Şu an bunların vuracağı delici hasara güveniyorum birazcık. Ama çok hızlı düştüler. GG diyelim. Yapacak bir şey yok. %100'lük bir geçirme ben yapacağım. %90 oldu. Bizim adam da tutamaz. Kötü oldu. Dediğim gibi başta kırmızıyı fidlemesi çok kötü oldu. Kan tutar mı? Yok. Bunlar da kralı kesebilecek güçteler. Kralımızda hiç upgrade yok. Belki kesemez. Şöyle hemen yollamamızı yapalım. Belki bir umut keseriz diye düşünüyorum. Yok, yemedi. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanacak değiliz. Ama merak ettim profilini.
Aynen adamın zaten max çıktı 1470 düşük elo oyuncusu. Bunlar zaten pire girdikleri için sıkıntı çıkarttılar. Onlara da bakalım. Bak elmas bitirmiş bu. Bu da büyük ihtimal elmas bitirmiş. Yo, bu da plat 4 bitirmiş. Neyse, sağlık olsun. Düşük elo adama geldik. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki dereceli maçlarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.